Efendim Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde iki yıldır sevgili seyirciler tek cihazla hizmet vermeye çalışıyorlardı. İşte mevcut cihazın yetersiz olmasından dolayı da direkt röntgen grafisi olarak adlandırılan bir cihaza ihtiyaç vardı. Bu da artık Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi'nin envanterine eklendi.
Cumhuriyet Üniversitesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi, hastaların tedavilerinde zamandan kazanmak ve yoğunluğu azaltmak amacıyla alınan çok yönlü bir röntgen cihazıyla hastalara hizmet vermeye devam ediyor. Röntgen cihazı doktorlara ve hastalara zaman açısından büyük kolaylık sağlayacak. Cihaz sayesinde daha kaliteli ve hızlı görüntü işleme kapasitesine ulaşılacak. Yaklaşık iki yıldır tek cihazla hizmet vermeye çalışırken mevcut cihazın yetersiz olmasından dolayı hastane yönetimi direkt röntgen grafisi olarak adlandırılan cihazı hastane envanterine ekledi. Böylece tüm servislere hizmet verebilecek yeni cihazla hastalar artık sıra beklemeyecekler. Yeni alınan cihazla akciğer ekstremite filmi çekildiği gibi skolyoz tetkiki de yapılabilecek.